Selamlar herkese arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni cihazımızla ilk oyunumuzu oynamaya çalışacağız. Elim alışmadığı için henüz, o yüzden oynamaya çalışacağız diyorum. Artık elimiz alışana kadar biraz bot gibi davranacağız. Yapacak bir şey yok. Ee, short videosu paylaşmıştım arkadaşlar, hani kutu açılımı gibisinden. Ee, iPad Pro M dört aldık. Hani yordu bizi biraz ama P U B G için değer mi? Bence değer. Sizce değer mi değmez mi? Yorumlarda buluşalım yine arkadaşlar. Bir de ben, e, hani cihaza alışamıyorum gibi, hani hızlı alışamıyorum gibi, biraz yavaş ilerliyor. Daha yeni ilk kez oynuyormuşum gibi hissediyorum. Öyle bir hissiyatı var. De, tabii küçük ekrandan birdenbire büyük ekrana geçtik. Onun da etkisi vardır illaki. E, telefondan tablete geçiş yapan arkadaşlar varsa, e, hani hı-, alışma sürecimi hızlandırmak için bir tavsiyeniz falan varsa lütfen yorumlarda onları da söyleyin. Bir fikir alışverişi yapalım sizlerle. Ee, cihaz iPad Pro M dört arkadaşlar, bildiğiniz gibi işte. Ben buton yerlerini falan da göstereyim size. Buton yerlerini nasıl ayarladım, nasıl yaptım onları da göstereyim. Şuradan butonları açalım. Butonları bu şekilde ayarladım arkadaşlar. Sağ sol dört parmak. Bu şekilde ayarladım. Hassasiyetlerimi de göstereyim. Hassasiyetler için bir video yapacağım arkadaşlar. Tüm cihazlara, aklınıza gelebilecek tüm cihazlara efsane bir, e, hassasiyet yapma şeyi buldum, formülü buldum. Onu sizlerle paylaşacağım bir, bir videoda. Bu cihaz, bu şeyleri, hassasiyetleri ben kendim, e, şey yapmadım hiç. Hani deneye, deneme yanılma yoluyla hiç yapmadım. Direkt bahsettiğim formülle hassasiyeti aldım. Harbiden müthiş bir hassasiyet oldu. E, oyunun içinde bana çok iyi geldi. Yani belki cihazın da farkı vardır. Onun için bir şey diyemeyeceğim ama o bulduğum formülü sizlerle mutlaka paylaşacağım. Şimdi oyuna geçiş yapalım arkadaşlar. Let's go.
Etkinliğe giriş yaptık arkadaşlar direkt. Ben birkaç gündür alışmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani çok çok da kötü değilim. Yani ama yine kötüyüm yani, telefona göre bayağı bir fark var. Şu auto elim yetişmedi mesela. Ya dediğim gibi arkadaşlar, alışma alışma süreci, alışacağız. Şey çıkmadı. Nedir adı? Kaskelek çıkmadı. Şırıngayı basalım.
Lazer olur. Üstte biri var. Bizde kask yelek yok. Arkadaşlar daha butonların yerine bile alışamadım desem yeridir yani. Bu tarafta. Şuradan çıkmaya çalışsak nasıl olur? Burada biri var. Soldan geliyor. Sağda da var. Biri burada. Yapma. O nasıl bir oynayış ya? Dediğim gibi arkadaşlar alışmam lazım. Henüz alışamadım. Ama cihaz performansına performansını konuşacak olursak tabii yani üstüne var mıdır bilmiyorum. Hakikaten çok akıcı, çok iyi, böyle direkt tepki veriyor şeylerinize falan, e, reflekslerinize, jiroskopunuza, ne bileyim tuşlarınıza, butonlarınıza, her şeyinize direkt tepki veriyor. Performans olarak aşırı iyi. Ama bizim benim bir alışma süre, sürecim olacak. Alışma sürecinde e, biraz bot olacağız. <laughs> Yapacak bir şey yok. Alışacağız mecbur. Cihaz olarak daha üstünü yok yani çünkü. Alışılacaksa bu cihaza alışmak lazım. Altım dolu ama çok iyi düştüm desem yeridir. Eğilemiyorum. Tuşların yerine alışamadım daha. Birinin kilini çektim. Şimdi kesin o oynar bana. Ben bir enerji döneyim şurada. Geliyor. Yok gelmiyor. Döndü arkasına gidiyor. Vallahi bot gibi oynuyorum ya. Bildiğiniz bot gibi oynuyorum. Nereye düştü? İçeriye düştü. Buradan bir ses aldım. Ama göremedim. Şeyin orada ya. Yok, köprüde bu. Merdivende. Şöyle yapalım. Gözükmeden şuradan loot çeksek. Bunlarda da bir şey yokmuş ki. Şuradan da çeksek. Benim dışımda üç kişi var. Ya bizde kask yok şu an, o problem. Buradan bir kask geldi. Şurada dürbünün, tamam, ikisinde de holo var.
Biraz arkaya oynamaya çalışacağım. Nerede olduğunu bilmiyorum. Gördüm. Bu da beni mi gördü? Adam tek attı ya. Keskin nişancıyla. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Ee, yani dediğim gibi alışmam gerekiyor cihaza, tablete. Ee, cihaza diyecek hiçbir şeyimiz yok. Ee, çok kez söyledim, çok üst üste söyledim, farkındayım ama alışmam gerekiyor. Alışma sürecinde video atamayabilirim. Ee, alıştıktan sonra artık makine modunu açacağız inşallah. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, tekrar hatırlatmak istiyorum. Videonun içinde söylememiş de olabilirim. iPad Pro M dört için vere, alışma sürecimi hızlandırmak için verebileceğiniz tavsiyeler varsa lütfen yorumlara onları da belirtin arkadaşlar. Ben de sizin, e, tavsiyelerinizi de hani değerlendirmiş olayım. Tavsiyelerinizle de bir şeyler yapabilirsem hala. Kanala destek olmak için abone olup bildirimleri tüm yaparsanız ve videolara like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Tekrardan kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.